Evet, burası Polo Play Spor Merkezi. Burada bir spor şenliği gibi bir şey var. Herkes spor yapıyor. Burada program var. Burada parkların böyle branşı var. Bunları yapıyorlar. Gördüğünüz gibi festival şeklinde her branşın böyle alanı yapmışlar. Hentbol var burada. Evet, burası hentbol bölümü. Hentbol. Bunlar tabii ağırlıklı. Evet. Ve kendi şeklinde. Üzerinde gördüğünüz gibi. Burası hentbol. Evet, burada bir tenis var. Burada tenis oynuyorlar. Evet, burada satranç bölümü. Satranç oyunu oynuyorlar. Burada rugby bölümü, rugby çeşitli. Burada rugby çeşitli, rugby şeyi stadı kurmuşlar. Burada oyun oynatıyorlar. Rugby değil de oyun bu tabla yani. Bunlar da böyle jimnastikçiler. Bunların ellerinde böyle bir şey var. Disk atıyorlar. Evet, buz hokeyi bölümü de burada. Buralarda olduğu için bu erkek. Burada burada bir bölüm var. Burada da buz hokeyi var. Buz hokeyi. Buz hokeyi.
Spor bu arada. Spora hiç bakmama gerek yok. Evet, bu tchoukball diye bir spor. Güzel oynanıyormuş. Can you play? Evet. Nasıl spor? Diğer takım bizi tutuyor. Böyle oynanıyor. <laughs> Rugby oynama başladı. Evet. Rugby. Güzel oynuyor. Rugby. Bak. Bak bu da böyle oynanıyormuş. Rugby. Mücadele sporunun adı da kral. Sonra taktik yapıp elde sopayla sopayı tutmaya çalışıyor. Burada da atletizmin yorulma diye bir var. Çoğu. Burada bunların böyle şey ışık veriyor. Bunlar. Sonra normal formayı geçiyor. Evet. Dereceler girelim. Derecesinde sorun yok. Herkes sırada bekliyor. Nefesleri geçiyor. Bütün arasından geçiyor. Burada netball diye bir spor var. Ülkemize daha yeni bu. Onun şeyi standı. Bir tane var. Spor bölgesi çok geniş. Evet, bu atletizm yarışını biz de deneyelim bakalım bir. Çıkış yapalım. Zorlamayacağım ama. Evet. 1.54 koştum. İyi bence.
Harika bir ortam var burada ya. Bakın burada böyle de bir spor var. Bilmiyorum bunun adı ne. Pedala diyor. Bir yarış yapıyorlar herhalde. Burası da pilatesçilerin yeri. Burada böyle onlar da bekliyor. Evet, judocular da burada. Bunlar da tabii takla atıyorlar. Burası yüksek atlama ama judocular takla atıyor burada. Kayan bir şey üzerinde kayak yapıyorlar. Kaygan bir yüzey burası. Evet, bunları giyiyorlar. Çim kayağı mı? Ne bunun adı? Bilmiyorum yani. Burada kayıyorlar. Evet. Çocukları kaydırıyorlar burada. Bak orada atlama yeri bile var ya. Evet, ıslamışlar tabi burayı kaysın diye. Evet, burada da çocuklar hedefe ateş ediyorlar. Burada bir elli hedefler var. Allah Allah, ama bunları nasıl burada kontrol ediyor? Başka yere ateş edersen ne olacak? Evet. Evet, gösteriyorlar nereye ateş etmesi gerektiğini. Orada hedefler çıkıyor. Hep elektronik bir şey mi? Elektronik de olabilir. Mermi yok herhalde bunda. Mermi yok. Biatlon falan diyor. Demek ki o biatlonun bir parçası bu. Evet. Biatlonun bir parçası herhalde bu. Evet, burada judo. Judocuların yeri. Tabii şimdi ara vermişler ama burada judo gösterileri de yapıyorlar. Dizmişler böyle minderleri. Evet, judo. Evet, çocuğuyla böyle spor yapan babalar da var. Biraz koştu, şimdi sadece çocuklara gidiyor. Engel yapıyorlar. Evet, kickbox yapıyorlar burada. Ha, pardon, Muay Thai. Oo, ne döver lan adam bu. Oo. Allah Allah, bunun gibi bunun vurduğu tekme adamı öldürür lan. Oo, bu da capoeira. Dedikleri Brezilya'nın dövüşü. Hareketlere gel. <laughs> Tabi onların geleneksel çalgıları falan da var.
Evet, bak burada çalıyoruz bak. Capoeira. Bunlar da capoeira dans ediyorlar. Burada 20 bin nüfuslu şehirde ki yapılan spor branşlarına göre kafayı yersin. Çoğu ilde yok. Evet, burada capoeira'ya gönül veren kişiler de burada işte. Bunlar da bu işten ekmek yiyorlar. Demek ki judo kulübü bir değil, bir tane daha var judo. Oo, burada daha fazla kişi var. Evet, gösteri yapıyorlar. Sıraya geçmişler. WFC World Fighter Konseyi'nin dünya şampiyonu var bu kulüpte. Şu kişi dünya şampiyonu olmuş. Evet. Evet. TBAS Super Welterweight şampiyonu buradaymış. Kulüpte. Evet. Buraya şeyleri koymuşlar işte. Onun içinden atlıyor çocuk. Onu kendine hedef belirliyor. Aa, atlayamadı. Hoca da onu tekrar sabırla, pardon, küçüğü koyuyor şimdi. Evet, bakıyor şeyine göre, seviyesine göre büyüğü koydu. Evet. Judo. Bunlar da judocular. Evet. Evet. Bundan atlayamam dedi. Evet. Burada tırmanıcılar için yapay duvar yapmışlar. Burada arkadaşlar da tırmanıyorlar. Evet. Burada millet sırada sırada. Millet sırada. Çocuklar izliyor. Çocuk ilgisini çekiyor. Önlemlerini de alıyorlar tabii. Bunu da nasıl kurmuşlar? Baksana hocam, bu şeyi getirmiş. Düşün yani. Evet. Burada da basketbol antrenmanı çalışmaları var. Basketbol şeyi yapmışlar. Basketbol merdivenler. Evet, beni evinde misafir eden aile de burada. Evet. İkisi de burada. Sağ olsunlar. Lucien de burada. Bir resim çekeceğiz.
Evet, festival alanı bu şekilde. Yani size diyeyim belki 30 tane branş var. Tanıtıldı. Evet. Harika bir atmosfer. Evet, gördüğünüz rugby sahası. Orada bak çimleri otomatik geçen makina. Burada UEFA'nın sahası. Evet, harika bir atmosfer. Of of of. Evlerin güzeli. Evet, çok güzel bir ev gösteriyor ama. Mercedes de koymuş. Ev sahibi olursa tabii. Evet, festivalin diğer bölümü su sporları böyle plaj tarafındaki bölümde yapılıyor. Şimdi oraya geldik. Bakalım orada neler var. Evet. Spor festivali. Acaba herkes açık mı? Bilmiyorum. Burada suda su sporları faaliyetleri var dediler. Serbest. Mükemmel. Gerçekten havuz müthiş ya, gölün kenarında. Hava da ısındı. Tam girmelik vallahi. Girsek mi buraya? Bu bölümde yüzme var. Evet, yüzme sporu aktivitelerini en standı burası. Evet, karşıda stand var görüyorsunuz. Burada yüzme faaliyetlerini gösteriyorlar. Görüyorsunuz havuzu. Gölün kenarında. Evet, burada da kürek takımı çalışmaları şurada var. Kürek burada. Kürek antrenmanları bak. Kürek kuvvet çalışması. Padel diye bir spor var. Şu kullandıkları alet. Buna padel diyorlar. Suyun içinde duruyor ve denge gerektiren bir şey. Onun çalışması. Onun standı. Karşı tarafta da o da kürek yine. Kürek takımı. Biliyor musun? Evet. Yine havuza.